Bu CHP'yi kınıyoruz başlıklı broşürlere karşı harekete geçti. 22 sayfadan oluşan AKP teröre yardım ve yataklık yapıyor başlıklı kitapçıkla yanıt verdi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında başlayıp CHP ile AKP hükümeti arasında süren teröristleri ziyaret tartışması üzerine CHP'yi kınıyoruz başlıklı broşür bastırılarak dağıtılmasının ardından CHP'den 22 sayfadan oluşan kitapçıkla yanıt geldi. CHP grup toplantısında milletvekillerin masasına bırakılan ve ziyaretçilere dağıtılan AKP teröre yardım ve yataklık ediyor başlıklı 22 sayfalık kitapçığın ön sözünde Genel Başkan Yardımcısı Yasemin ÖNEY Cankurtaran'ın açıklaması yer aldı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Terörü besleyen, büyüten ve bundan siyasi rant sağlayan parti olmasına rağmen son bir yılda terörle mücadele pozisyonuna bürünerek CHP ve liderini kamuoyuna terör yandaşı olarak sunmak şeklinde bir algı operasyonu yürütülmektedir. Nitekim CHP, teröre yardım ve yataklık yaptıkları gerekçesiyle AKP yöneticileri hakkında suç duyurusunda bulunarak konuyu yargıya taşımıştı. Sadece geçmiş ve bugünkü AKP hükümet yetkilileri ve parti yöneticilerinin dönemin bürokratlarının beyanları dahi bu konuda yeterli delil teşkil etmektedir. AKP yetkililerinin çözüm sürecinde PKK ve Öcalan'ı öven, aklayan açıklamaları, süreç sona erdiğinde ise PKK silahlanmasına nasıl göz yumduklarına dair itiraflarına ilişkin olarak hazırladığımız çalışmayı dikkatlerinize sunuyoruz. Kitapçıkta AKP'nin PKK ve Öcalan'ı öven, aklayan açıklamaları, AKP'nin PKK silahlanması ve eylemlerine göz yumulması ile ilgili itirafları, bürokratların açıklamaları, Öcalan'ın AKP-PKK ilişkilerine dair beyanları başlıkları dikkat çekti. Kitapçıkta Erdoğan'ın başbakanlık döneminde yaptığı açıklamalarla bakanlar, milletvekilleri ve AKP kadrolarının konuyla ilgili verdiği demeçler yer alıyor. Kitapçığın son sayfasında ise yıllara göre verdiğimiz şehitler adıyla oluşturulan tabloda AKP iktidara gelmeden önce ve geldikten sonra verilen şehit sayıları belirtiliyor.
Evet, bugün